Kardeşler, herkese iyi pazarlar. Rab hepinizi bereketlesin. Geçen hafta Paskalya bayramımızı kutladık. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Rab her birinizi bereketlesin. Evet, bugün bir kez daha sizin önünüzdeyiz. Tekrar online olarak ama dua ediyoruz bir an önce tekrar bir araya gelelim ve tekrar birbirimizi gerçek anlamda birbirimizi görebilelim. Hepinizi çok çok özledik. Rab her birinizi olduğunuz yerde esenliğiyle doldursun her birinizi. Bugün aslında tapınmaya başlamadan önce size bir ayet okumak istiyorum kardeşler. Habakuk ayetinde çok iyi bildiğiniz bir ayettir. Diyor ki, tomurcuklanmasa incir ağaçları, asmalar üzüm vermese, boşa gitse de zeytine verilen emek, tarlalar ürün vermese de, boşalsa da davar ağılları, sığır kalmasa da ahırlarda, ben yine Rab sayesinde sevineceğim. Kurtuluşumun Tanrısı sayesinde sevinçten coşacağım. Egemen Rab gücümdür benim. Ayaklarıma geyik ayağının çevikliğini verir. Aşırtır beni yükseklerden. Evet, gerçekten e, bugünkü durumu düşününce aslında e, Habakuk gibi e, bizim de biz de bunu ikrar edebiliriz kardeşler. Evet, biz her durumda Rab sayesinde sevineceğiz. Belki evlerimize takıldık bu aralar, takıldık ve belki sıkılıyoruz. Bazen umutsuz olduğumuz durumlara düşüyoruz belki. Eminim birbirimizi çok çok özlüyoruz ama Rab bunların hepsinin üstünde egemendir kardeşler ve gerçekten Habakuk'un dediği gibi her durumda Rab'de sevinmemiz lazım ve her durumda Rab'be tutunmamız lazım kardeşler. Öyleyse gelin isterseniz öncelikle yüz seksen dokuz numaralı ilahimizle başlayalım. Ya Rab İsa'm layıksın sen. Ya Rab İsa'm layıksın sen, layıksın yüceltilmeye, övülmeye, tapılmaya, önünde diz çökülmeye. Şimdi yüreğim coşuyor, seni övmek istiyorum, seni çok çok seviyorum. Ya Rab İsa'm layıksın sen. Şimdi yüreğim coşuyor, seni övmek istiyorum, Seni çok çok seviyorum. Ya Rabbi sen layıksın sen. Ya Rabbi sen eşsizsin sen. Eşsizsin, benzetilmezsin. Egemensin, kalplerdesin. Tüm evrende tek çaremsin. Şimdi yüreğim coşuyor. Seni övmek istiyorum. Seni çok çok seviyorum. Ya Rabbi sen layıksın sen. Şimdi yüreğim coşuyor. Seni övmek istiyorum. Seni çok çok seviyorum. Ya Rabbi sen layıksın sen. Şimdi yüreğim coşuyor. Seni övmek istiyorum. Seni çok çok seviyorum. Ya Rabbi sen layıksın sen. Evet Rab, gerçekten sen her durumda layık bir Rab'sin. Her durumda övülmeye, tapılmaya, önünde diz çökülmeye ve hayran olunmaya layık bir Rab'sin Rab. Bugün gerçekten bu durumların hepsinden üstün olduğuna iman ediyoruz Rab ve her durumda sen egemen olduğuna iman ediyoruz Rab. Öyleyse Rab bugün kendimizi senin ellerine teslim ediyoruz Rab. Çünkü gerçekten Rab Petrus'un dediği gibi Rab bizim gidebileceğimiz başka hiçbir kapı yok. Başka hiçbir yol yok Rab. Bugün bütün anlamıyla Rab sana muhtacız ve senin gerçek anlamda Rab yüzünü görmek istiyoruz. Ve Rab yalvarıyoruz sen hayatlarımızda konuş diye senden yalvarıyorum Rab. Senin bugünlerde sesini duymaya o kadar çok ihtiyacımız var ki Rab. Gel ve her birimize dokun Rab. Olduğumuz yerde Rab esenliğinle doldur Rab. Habakuk gibi Rab her durumda senin adınla sevinebilmeyi istiyoruz ya Rab. Bunu tüm yürekle istiyoruz ya Rab. Ya Rab teşekkür ediyoruz ve hamd ediyoruz Rab sana. Bütün iyiliklerin, sadakatin için, sevgin için. Rab yalvarıyoruz. Bu hastalık durumunu da senin önüne getirmek istiyoruz Rab. Yalvarıyoruz Rab şu anda tedavi görenler, Tedavi görenleri senin önüne getirmek istiyoruz Rab. Sen onlara da şifa ver. Ve Rab İsa Mesih'im hayatını kaybedenlerin ailelerin içinde Rab senin önüne gelmek istiyorum. Sen onlara da Rab teselli ve sabır ver diye senden yalvarıyorum Rab. Rab yalvarıyorum bu kötü durum Rab, gerçek anlamda Rab, insanların senin ışığına yaklaşması ve senin adını daha çok aramaları için olsun Rab. Sen her durumu Rab ama her durumu kendi yüceliğin için kullan. Adına övgü ve yücelik sunuyoruz Rab. Amin. Evet kardeşler, ikinci ilahimiz yüz üç numaralı ilahi, Ya Rab kalbimde yak aşk ateşine. Ya Rab kalbimde yak aşk ateşini, parlak yansın sana kurtarıcı. Senin olsun hep mallarım varlığım, kutsal elinde daima tut beni. Sensin hayat ve sevinç kaynağı, ışır seninle ruh karanlığı. Elemlerden kurtarırsın canım, İsa'm kurtarıcım, Rab ve Allah'ım. Şeytan saldırsa sen beni korursun, günah ölümden kurtaran sensin. Gecemde bana yıldız gibi parlat, bende kal ya Rab, hiç uzak olma. Sensin hayat ve sevinç kaynağı, ışır seninle ruh karanlığı. Elemlerden kurtarırsın canım, İsa'm kurtarıcım, Rab ve Allah'ım. İsa'm tez geliyor, budur ümidim, beni mutlu eden Sevinç ilahim. Hatırladığımda imanla bunu, şikayet biter, hayat ne mutlu. Sensin hayat ve sevinç kaynağı, ışır seninle ruh karanlığı, elemlerden kurtarırsın canı. İsa'm kurtarıcım, Rab ve Allah'ım. Sensin hayat ve sevinç kaynağı, ışır seninle ruh karanlığı, elemlerden kurtarırsın canı. İsa'm kurtarıcım, Rab ve Allah'ım. İsa'm kurtarıcım, Rab ve Allah'ım. Amin kardeşler. Şimdi paylaşımı yapmak üzere bugün Behnan abi bizim aramızda olacak. Rab her birinizi bereketlesin. Esenlikle kalın.
Evet sevgili kardeşler, her ne kadar birbirimizden uzaktaysak e, ruhta ve gerçekte biriz. Bugünlerde bina olarak kilise gitmiyoruz, gidemiyorsunuz. Ama ruhta beraber olduğumuz için Tanrı'ya şükürler olsun bu teknoloji için. Bu da önemlidir. Birbirimizi uzakta olsak bile e, hatırlamak, dua etmek, teşvik etmek aslında çok çok önemlidir. Belki kim bilir bu e, koronavirüs da bunu bize öğretmek istedi. Daha çok Rab'be yaklaşalım, daha çok kardeşlerimizi düşünelim, daha çok ailede e, çocuklarla aile birlikte zaman geçirelim. Bu da bir e, bir fırsattır. Aslında kısa bir teşvik, bugün sizinle e, Yakup mektubunu okumak istiyorum. Bu burada Almanya'da bunu birkaç kez okudum ve tam günümüze uygun birkaç ayet paylaşmak istiyorum. Yakup birinci bölüm ikiden dörte kadar önce okuyorum. Diyor ki, kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksi olmayan, olgun, yetkin kişiler olmamız için tam bir etkinliğe erişsin. Aslında Hristiyanlık hayatı bir çeşit tecrübelerle geçen bir öyküdür.
Tecrübesiz günümüz, haftamız ve ayımız gitmiyor. Ve tecrübeler aslında Hristiyan inancımızın sınanmasıdır. Hristiyan inancımızın ne kadar sadık olup olmadığımızı tecrübeler sırasında bunu görebiliyoruz. Ve burada diyor ki denemelerle yüze geldiğiniz zaman, yani denemesiz, denenmeden bir hayatımız olmaz. Ve deneme geldiği zaman imanda güçleneceğiz dair sevinmemiz lazım ve bekleyelim sonucu. Yine devam ediyor. Diyor ki içinizden birinin bilgelikte eksiği varsa herkese cömertçe azarlamadan veren Tanrı'dan istesin, kendisine verilecektir. Yalnız hiç kuşku duymadan imanla istesin. Çünkü kuşku duyan kişi rüzgarın sürükleyip savurduğu deniz dalgasına benzer. Her bakımdan değişken, kararsız olan kişi Rab'den bir şey alacağını ummasın. Ne kadar doğru değil mi kardeşler? Burada aslında bilgiden bilgi var ve bilgelik var. Bilgeliğe giden yol, hikmete giden yol. Şimdi kutsal kitabı çok iyi bilebiliriz. Vahiy bilebiliriz. Dünya tarihini bilebiliriz. Kutsal kitabın ne zaman yazıldığı, kimler tarafından yazıldığını çok net bilebiliriz. Biz, ve biz o kişiye kutsal kitabı bilir, kutsal kitabı anlar diyebiliriz. Fakat okuduğumuz, bildiğimiz kutsal sözü hayatımızda da tecrübeler sırasında nasıl uyguladığımıza bakıyoruz. Eğer inandığımız gibi, inandığımız ayetleri tecrübelerde uyguluyorsak buna hikmet diyoruz. Ve Grekçe'de Yakup'un mektubunda burada geçtiği bilge kişi Sofya'dır. Sofya'dır. Bilgi ayrı bir kelime, <clears throat> Sofya ayrı bir kelimedir. Ve hikmetli insan tecrübeler karşısında Rabbin sözü uyarınca davranır, düşünür ve itaat eder. Eğer tecrübeler karşısında şaşırırsak imanımız nerede?
Bildiğimiz o kelamın ne faydası oldu? Bugünlerde aslında bir deneme anıdır. Koronavirüsü. Bazılarımız evde sıkılıyor, belki bazılarımız işten ötürü sıkılıyor, sıkıntılar olabilir, iş olmayabilir, ekonomik sorunlar olabilir. Ama bütün bu bütün bu olaylarda eğer inandığımız Rabbin sözünü uygularsak ve Rab isteğin olsun dersek o hikmettir sevgili kardeşler. Ama eğer mırıldanırsak ne zaman bitecek, niçin bu olduğu gibi laflarla hareket edersek kutsal kitabı biliyoruz ama hikmetli değiliz demektir. Ve son, son bir iki noktayı da söylemek istiyorum. Yine Yakup mektubunda üçüncü bölüm on üçten sonra diyor ki, başlık, bilge olan kim? Bilge kim? Hikmetli kim? Aranızda bilge ve anlayışı olan kim? Olumlu yaşayışıyla, bilgelikten doğan alçak gönüllülükle iyi eylemlerini göstersin. Aslında hikmetli kişinin en belirgin özelliği gerçekten önce alçak gönüllülüktür. Alçak gönüllülüktür. Davranışında alçak gönüllülük, başkalarla ilişkisinde alçak gönüllü olacaktır. Ama yüreğinizde kin, kıskançlık, bencillik varsa, bak yüreğinizde kin, kıskançlık, bencillik varsa övünmeyin, gerçeği yadsımayın. Böylesi bilgelik gökten inen değil, dünyadan, insan doğasından, cinlerden gelen bilgeliktir. Demek ki iki çeşit bilge vardır, bilgelik vardır. Birincisi insan doğasından kaynaklanan, insan bilgisinden kaynaklanan, cinlerden aldığımız bilgeliktir. Ve bu bilgelik gökten inmedi, gök, göksel değildir. Ve bunun özelliği de nedir? Kin, kıskançlık ve bencillik. Ve bunun sonucu da nedir? Karışıklık ve her türlü kötülük. Evet. İnsan doğasından, gökten olmayan bilgeliğin sonu kargaşalık, başka bir terimle aslında evet, problemli bir hayat ve her türlü kötülüktür. Bu Tanrı'dan değildir. Ama ikinci bir bilgelik var. Ne diyor? <clears throat> on yedide ama gökten inen bilgelik her şeyden önce paktır. Evet. Bu ikinci tür bilgelik gökten iniyor. İnsan doğasından kaynaklanmıyor. İnsan bilgisinden kaynaklanmıyor. Sağda soldan öğrendiği bilgiden kaynaklanmıyor. Tamamen gökten iniyor ve kutsal ruh vasıtasıyla bize veriyor. Ve bu bilgelik gökten iniyor. Ve özellikleri nedir bakınız. Önce okuduk birinci, birinci bilgeliğin Özelliği neydi? Nedir? Orada yazıyor. Diyor ki bencilliktir, kıskançlıktır ve kindir. Ve bunlar nerede varsa kargaşalık vardır. Ve sonucu da kötülüktür. Ama gökten inen bilgelik özelliklerine bakın. Diyor ki önce, her şeyden önce pak. Ne güzel. Ne mutlu yüreği temiz olanlar, Mesih söylüyor. Onlar göklerin krallığına girecek. Ne mutlu yüreği temiz olanlar. Sonra barışçıldır, barışseverdir. İnsan insanı barıştırır, insanı Tanrı'yla barıştırır, Tanrı insanla barıştırır. Ve İsa Mesih'teki ne mutlu barışçıl, barışçıl olanlara, ne mutlu barışı sevenler, onlar Tanrı'nın çocukları olacaktır. Yumuşaktır. Bak Rabbim İsa Mesih'in de özelliğidir. Ben alçak gönüllüyüm, ben yumuşak ve alçak gönüllüyüm dedi. Matta, Matta on bir yirmi yedide değil mi? Yumuşaktır, uysaldır, merhametle doludur. Rab ne mutlu merhametli olanlara, çünkü onlar merhamet edilecek. Ve iyi meyvelerle doludur. Diğer bütün saydığınız kutsal ruhun bütün armağanları içinde iyi meyvelerle doludur. Kayrıcılığı ve ikiyüzlülüğü yoktur. İştesin, kilisedesin ya da başka bir yerdesin. Senden yana olanlar ya da akrabalarını almayacak, kayırmayacaksın. Kayrıcılık yoktur. Tarafsızlık vardır. Taraf tutma yok. Ve barış içindeyken barış yapıcıları doğruluk ürünü biçerler. Birinci, insan doğasına kaynaklanan bilgeliğin sonucu her türlü kötülüktür. Ama gökten gelen bilgelik barış içinde eken ve o barış tohumudur ve onlar da güzel şeyler üretecektir. Evet, küçük bir teşvik ama e, sevgili kardeşler, isterim ki e, her gün bu gökten inen bilgeliği arayalım, birbirimizi kayıralım, birbirimizi zaman zaman arayalım, dua edelim, birbirimiz için dua edelim, koronadan etkilenen için dua edelim, dünya için dua edelim, dünyadaki bütün imanlıların birlik içinde olmalarını ve Tanrı'ya daha çok yaklaşmaları için dua edelim. Henüz Rab'be gelmemiş insanların Rab'be dönmesi için dua edelim. Rabbin bereketi üzerinizde olsun. Esenlikte kalın.